Kiralık bisikletler, motorlar. Holland Daneti Rental. Kanalda gezinti vesaire. Biz de geldik. Bakıyoruz işte böyle. Tren bize bakıyor, biz trene bakıyoruz. Escorters falan fişman. Kanal tarafına bir geçeyim ben. Şöyle bir çekeyim. Kanale, kanale. Şöyle kanal tarafına geçelim. Çekelim bakalım millet burada ne yapıyor? Ne ediyor? Şöyle kanallar, botlar vesaire. Bu şekilde yaşıyor. Böyle bir kasa Play Center var. Kafe var. Kafeler var. Şöyle güzel bir yer.